Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızla bir buçuk saate yakın uzun, verimli, faydalı bir görüşme gerçekleştirdik. Azerbaycan'dan Kıbrıs'a, Doğu Türkistan'dan Suriye'ye kadar dış politikada pek çok konuyu da istişare etme fırsatı bulduk. Çarşıda, pazarda olan eleştirebilirsiniz, ekonomiyle ilgili düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz ama konu dış mesele olduğu zaman ben bu ülkenin vatandaşıyım, ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşıyım, ay yıldızlı al bayrağın altında bir ve beraber yaşama iradesi ortaya koyuyorum diyorsanız o zaman bu dış meselelerde kimin cumhurbaşkanı, kimin hükümet olduğuna bakmadan sonuna kadar destek olmak gibi bir mecburiyeti vardır herkesin. Doğu Türkistan'la ilgili mesela son günlerde bir tartışma çıkartıldı. Çin'le efendim işte suçların iadesi anlaşmasının meclise geleceği noktasında şunu herkes bilsin ki Türkiye bu dönemde bir tane bile Doğu Türkistanlı'yı Çin'e iade etmemiştir. Ve bundan sonra da etmeyecektir. Bu konuda da hiç kimsenin bir tereddüt yaşamasına gerek yoktur ve bu konuyu istismar etmeye çalışanlara da hiç kimse fırsat vermemelidir.